Oğlum, ben bu adamın halini hiç iyi görmüyorum.
Abi, delirmiş falan olmasın. Bir doktora falan mı gösterseydik? Korkuyorum ben ha.
Yok oğlum, Türk bayrağını öptü, görmedin mi? Vatan sevgisi yerinde. Gerisi boş. Hem hangimiz deli değiliz ki ya?
Benim akli melekelerim yerinde vallahi.
İlk önce istifa etti. Çekti gitti. Şimdi geri geldi. Üniformayı kokluyor. Tavırları bir garip. Bilemedim.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz ya?
Bir açıklama bekliyoruz komutanım.
Ne açıklayacakmışım?
Yani içinizden ne gelirse.
Bir şey gelmiyor içimden.
Hiç sorun değil. Değil mi arkadaşlar? Yani.
Tabii canım yani. Komutanımın içinden bir şey açıklamak gelmiyor işte.
Hiç. İşte komutan olmak böyle bir şey. Canın mı istemedi? Açıklama kardeşim. Ne muhatap olacaksın ya? He komutanım?
Erdem komutanım harekat merkezinde bekliyor, hadi. İzin verirseniz.
Hadi hadi iş beyler oğlum. Boşaltın, komutan giyinecek ha. Şşş. Bir şey yapma.
Oturun arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle kimse Yavuz Üsteğmen nasıl döndü, ne oldu diye sormayacak. Bu bir emirdir, anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Gerektiği zaman bilgilendirileceksiniz. İkincisi, Çolak uluslararası kamuoyunun desteğini almaya başladı. Çolak'ı meşrulaştırarak bütün dünyanın desteğini arkasında görmek isteyecekler. Tarafsız devletleri taraflı hale getirecekler. Bizi uluslararası arenada tek başımıza, yalnız bırakacaklar. Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Üçüncüsü, ben bu taburun komutanı olarak aranızdan kimsenin artık emir komuta zincirini ya da hukuku çiğnemesine ya da buna yaklaşmasına asla müsaade etmeyeceğim. Bunun için bazı hatırlatmalar da yapacağım tabii. Yavuz, tekrar aramıza hoş geldin.
Sağ olun komutanım, hoş bulduk.
Tamam. Şimdi dağılabilirsiniz. Niye toplandık diye sormak isteyen var mı? Unuttuğunuz şeyleri hatırlamanız için toplandık. Neleri unuttunuz? Var mı söylemek isteyen? Ben söyleyeyim. Burasının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en özel birliği olduğunu unuttunuz. Seçilmiş kişiler olduğunuzu unuttunuz. Şartlar ne olursa olsun kendi başınıza hareket etmemeniz gerektiğini unuttunuz. Hepinize söylüyorum. Başına buyruk hareket etmenin bir bedeli olduğunu unuttunuz. Bu bedel bazen ödeyemeyeceğiniz kadar ağır olabilir. Birinin yanlışı hepinizin yanlışı olur. Bunu unuttunuz. Kardeşliği unuttunuz. Birlik beraberliği unuttunuz. Ve en önemlisi bu üzerinize giydiğiniz üniformanın anlamını unuttunuz. Bunları hatırlamanız için birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Zor bir yolculuk olacak. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol!
İnsanız. Bazen hata yaparız. Bazen ağlarız. Duygularımıza yenik düşeriz. İnsanız. Bazen çaresiz hissederiz. Bazen uçurumun kenarında. Her duyguyu dibine kadar yaşamışızdır. Bir tek yalnızlığı bilmeyiz. Birine canını emanet etmek zordur. Birinin canını kendi canından öte tutmak zordur. Ama gerçek kardeşlik bunu gerektirir. Attığımız her adım, aldığımız her nefes birdir bizim. Birimizin eli diğerinin elidir. Birimizin kalbi diğerinin kalbidir. Birimizin hatası hepimizin hatasıdır. Birimizin canı hepimizin canıdır. Bazen yoruluruz. Engeller giderek büyür. Ama asla korkmayız. Tek vücut oluruz, bir oluruz. Engeller ne kadar büyükse biz de o kadar büyürüz. Bazen düşeriz, kalkmaya çalışırız. Kalkarız, tekrar düşeriz ama yılmayız. Düşe kalka güçleniriz biz. Yollar bitmez, tuzaklar bitmez ama biz de bitmeyiz. Bin oluruz yine geliriz. Korku nedir biliriz elbet. Ama kendimiz için değil, kardeşlerimiz için korkarız. Sevdiklerimiz için korkarız. İşte o korkudur bizi korkusuz yapan. Birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik. Bunlar bir kelimeden fazlası bizim için. Bunlar bizi yaşatan değerlerdir. Bunlardır bizi her zorluğa rağmen dimdik ayakta tutan. Bunlardır en pes edeceğimiz anda bile bizi hayata bağlayan.
Sensin.
İçimizi ısıtan, yüzümüzü güldüren. Kan kardeşiyiz biz, can yoldaşıyız. Vatan için mücadele veririz. Bu uğurda hataya yer yoktur. Ama hata yaparsak da dersini almasını biliriz. Sarsılıp kendimize gelmesini biliriz. Yeniden doğmasını biliriz.
Daha güçlü, daha cesur, daha kardeş. Yeniden doğmasını biliriz biz.
Komutanım, ben kendimi niye daha iyi hissediyorum? Bir gariplik yok değil mi bende? Ha?
Hepimiz daha iyiyiz oğlum. Şöyle düşün. Asker formatı yedik, kendimize geldik.
Sizden bugüne kadar zerre şüphem olmadı. Bu sadece bir hatırlatmaydı. Ruhunuzun arınması, zihninizin temizlenmesi, bedeninizin daha da güçlenmesi için ve neden burada olduğunuzu asla unutmamanız için.
Şöyle bakıyorum da, baktığım zaman işe yaradığını görüyorum. Sizinle her zaman gurur duydum. Şimdi de gurur duyuyorum. Sağ ol! Arkadaşlar, burada toplanmamızın bir sebebi daha var. Yavuz komutanınızın tekrar göreve nasıl döndüğünü merak ediyorsunuzdur. Şimdi burada duyacaklarınız hayatınızın en büyük sırrı olacak. Ve bundan kimseye bahsetmeyeceksiniz. Bu zamana kadar ülkemizi parçalamak için çok şey denediler. Düşman yapılar bizim işimize adamlar sızdırmayı denerken biz de onların için adamlar sızdırmayı hedefledik. Ve başardık da. Bunu sadece üst düzey yetkililer biliyor. Ben de yeni öğrendim. Şimdi de sadece sizler biliyor olacaksınız. Yavuz komutanınızın babası gerçek bir kahraman.
Nasıl yani komutanım? Agah mı?
Gerçek adı Hamit Karasu. Bizim istihbaratımız için çalışıyormuş. Vatanına hizmet etmek için teröristlerin içine sızdı. Yavuz'un babası vatanı için öz oğlundan, karısından, ailesinden, geleceğinden vazgeçti. Yani sizin anlayacağınız kalbini söktü çıkardı yerinden. Biz bir aileyiz. Arkadaşlar biz bir timiz. Bu anlattıklarım buradaki herkesle birlikte mezara kadar gidecek. Anlaşıldı mı?
Komutanım. Yavuz komutanım.
Nasıl sevindim bilemezsiniz.
Sen bir de bana sor çaylak. Sen bir de bana sor.
Oh be komutanım. Sırtınızda dünyanın yükü vardı. Kuş gibi hafiflemişsinizdir.
Aynen öyle hafızım.
Demek ki Yavuz komutanı durmadan korumasının sebebi buymuş.
Origamiler falan.
Düşününce şimdi her şey yerine oturdu vallahi. Ya zaten Yavuz komutanım gibi bir adamın babası terörist çıksaydı genlere ve bilime olan inancımı kaybederdim arkadaş. Vallahi. Yalnız şeyi soracaktım komutanım.
Korhan Paşa. Ölmemiş. Babamın bir oyunuymuş.
Vay arkadaş ya. Kesin babası. Babası bak, kesin babası.
Efendim?
Komutanım, sınırın hemen kuzey bölgesinde birkaç gündür hareketlilik gözleniyor. Çolak'ın adamları bölgede bir mekana konuşlanmış. Çolak'ın yardımcısı da bölgede görmüşler.
İstihbarat yerini tespit edebilmiş mi?
Evet komutanım. Yeri ve bilgiyi onayladılar.
Tamam, hemen timi yönlendiriyorum.
İstihbarat mı var komutanım?
Çolak'ın adamları birkaç gündür sınırın kuzey bölgesinde faaliyet gösteriyorlarmış. İstihbarat yerini tespit etmiş. Bu Çolak'ın yardımcısı da orada olabilir.
Üst düzey bir terörist yani.
Aynen Yavuz.
O adamı bulursak Çolak'ın bir kolunu kesmiş oluyoruz yani.
Aynen. Aynen. Siz iyi misiniz? Sizi biraz zorladık ama başka bir tim yönlendirebilirim.
Aslan gibiyiz komutanım. Daha bile iyiyiz.
Güneş gibi doğduk komutanım.
Güzel. O zaman siz hemen bölgeye geçin. Ben de hareket merkezinden size destek veriyor olacağım. Aslanlarım benim.
Güneş bir güneş.
Güneş bir dinlemede.
Kaç kişiler?
Dışarıda yedi kişiler.
Aynı bizim gibi desene.
Aynen.
Üç deyince nişan al.
Üç.
Ulan ne güzeliz be.
Çolak'ın yardımcısını alıp çıkıyoruz hadi.
Baskın, baskın.
Koruyun burayı.
Temiz.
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 Adamımız yukarıda olabilir.
Allah kahretsin, Çolak aç şu telefonu.
Komutanım kaçıyor. Temiz. Komutanım aşağı inmiş, kaçıyor.
Atlayın hadi atlayın.
Geç geç. Hadi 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 hadi.
Komutanım.
Nedir durum Yavuz?
Evi temizledik komutanım. Ama bir tanesi kaçtı. Aradığımız adamdı belki de.
Kaç gündür oradalar. Önlemlerini almışlar demek. Tamam Yavuz. Orada daha fazla kalmayın, buraya dönün hemen.
Emredersiniz komutanım. Dönüyoruz.
Komutanım, bu adamlar bu kadar rahat dolanmazdı.
Komutanım resmen açık hedefti bunlar ya.
Çıkar yakında kokusu.
Şşş. Anneye bağırılır mı lan? Taş olursun ha.
Komutanım ya. Doğru diyorsun, güzel diyorsun da ne yapacağım ben şimdi ya?
Ne oldu oğlum, bir sakin ol.
Komutanım annem suyu istemeye gideceğiz diye söz vermiş. Ben de geçenlerde şaka babında laf arasında siz gelin o zaman deyince...
Onlar da çıkıp gelmişler mi?
Aynen öyle komutanım. Ya ben ne bileyim böyle olacağını.
Ya vallahi bu ismiyle müsemma ya.
Tam bir çaylak.
Oğlum sende hiç örf adet yok mu lan? Ha? Hiç mi bilmiyorsun? Sen ne saçma bir adamsın ya.
Abi şaka yaptım ben şaka. Ciddiye almış ne bileyim.
Oğlum anneye öyle bir şey söylenir mi? Anneler her şeyi ciddiye alır.
Yalnız adama bak. Kız istemeye gitmiyor. Kızı ve ailesini ayağına davet ediyor. Bu nereden bakarsan bak.
Dayıoğlu neresinden bakarsan bak çok güzel hareket. Eli öpülecek adamsın Feyzullah.
Tövbe estağfurullah.
Bak bu düğünü de kız tarafına yaptırır yemin ediyorum.
Çaylak güveysi diye meşhur olursun artık.
Size de makaralık mevzu lazım zaten değil mi abi? Ya gelmişler diyorum, ne yapacağım ben şimdi?
Tamam oğlum, sakin ol. Hallederiz.
Vallahi mi komutanım?
E tabii oğlum. Kalkmış gelmişler buraya kadar. Ne yapacağız? Geri mi göndereceğiz? Neciyiz biz burada?
Komutanım siz çok yaşayın ya.
Bahar ne yapıyorsun?
İyiyim, ne olsun. Merkezdeyiz. Güler abla var, Nazlı var. Açıyoruz artık burayı. Yavuz, biliyor musun her şey çok güzel oldu. E tabii birkaç eksiği var ama halledeceğiz. Mekan artık bizim nasıl olsa. Sen ne yapıyorsun?
İyiyiz iyi. Hep beraber hallederiz. Mekan bizimse sıkıntı yok. Kullanımda değil mi şu an mekan?
Evet.
Güzel. Senden ufak bir ricamız olacak.